Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı pazarlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Nasılsınız inşallah, iyisinizdir arkadaşlar. Bugün hava soğuk. Dışarısı simsiyah şöyle arkadaşlar. Bulutlu, yağışlı. Dün akşam çok fırtına vardı, rüzgar vardı. Arkadaşlar bugün köye gideceğim. Nasip olursa. Köyde işler var. Köy dediğim arkadaşlar Daday. Buraya yarım saatlik. Daday'dan ilerisine yarım saatlik. Hem çocuklarımın yanına gideceğim. İlkin oğlumun kabrine gideceğim. Oradan kızıma, oradan köye. Onlar oraya eşya alındı, eşyalar taşınacak arkadaşlar. Bir sürü bugün işler çok. Sevgili YouTube ailem. Arkadaşlar bugün bu güzelliklerle karşınıza çıktım. Sukulentler. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlar benim sukulentler çiçek açıyor maşallah. Bu kızlar. Şöyle arkadaşlarım. Kaktüsler. Sedumlar. Dün de dikim yaptım arkadaşlar. Hatta gösterecektim video. Dün çok uğraştım, video çekemedim arkadaşlar. Telefonda bir şey oldu. Hatta iki telefondan da dün bir aksilik oldu. İki telefondan da yapamadım arkadaşlar. Olmadı gerçekten. Belki 20 kere denedim. Olmayınca olmuyor. Köye gitmeden arkadaşlar şöyle bunları çekip atmak istedim. Dışarısı yağışlı, soğuk, hava puslu. Videoda belki arkadaşlar karanlık görünebilir. Şimdi saat sabahın 9.30'u. Şöyle arkadaşlar. Bunlar yerdekiler. Bu güzellikler büyüyor arkadaşlar. Büyüyorlar, iyiler. Sukulentler. Dikimler yaptım akşam arkadaşlar. Bir sürü bir sürü kendimi yordum. Şunların yanına. Şu uzun saksılardan şöyle aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bitki dolu taştı, gerçekten doluyor taşıyor. Bazen bakıyorum yer bakımından.
Şuraya yaptım, topladım böyle büyük saksı arkadaşlar. Şimdi önceden dikmiştim. Şurada. Benim bu kalan şu açmaya hazırlanıyor. Bir türlü açamadı arkadaşlar. Acelesi yok. Zamanı gelince açar arkadaşlar. Kırmızı kırmızı açıyor kızım. Büyüdü. Kırılsuluyor çiçeklerim burada. Para ağaçları. Sedumlar. Tespih sukulentleri. Arkadaşlar televizyon olacak diye korkuyorum. Hızlı hızlı çekiyorum. Dün şey dolmuş. Depolama alanı. O yüzden çekip atamadım. Hatta iki telefonlar, benim eski telefonumda uğraştım. O yüzden hızlı hızlı gidiyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Kanalda çekip atmayınca boş olmuyor. Biliyorsunuz işte. Böyle güzel arkadaşlarım. Alevler güneşten yandı arkadaşlar. Renkleri sapsarı oldu. Arkadaşlar güneş alınca bu alevler içleri çekiliyor. Gerçekten çekiliyor. İçlerin suyu çekilmiş. Olsun arkadaşlar. Gölgeye alınca düzelir yine. Jeller gitmiş. Şöyle arkadaşlarım, tavşan kulağı. Elimi sürmüyorum, batıyor. Tespikim, tespih sukulat. Arkadaşlar şunu diktim minik minik, çok minnaktı, küçücüktü. Maşallah çoğaldı. Bunlar da çilleniyor artık. Sukulentler. Suyunu koymadım. Telgraf. Şunu yakut diktim akşam. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlar bitki çoğaldıkça balkon doluyor. Doldu balkon. Gerçekten doldu. Şu uzun saksı kızımı buraya şey yaptım. Adım atacak yer yok. Şöyle kompost toprağı yaptım dün akşam. Mutfak artıklarından üstüne bitki dikeceğim. Şöyle arkadaşlar bunlar böyle. Şunu yeni dikmiştim. Leğene. Onu da orada büyüyor maşallah. Arkadaşlar bitkiler çok.
Saksını da şuraya. Çevirdiler, sulatlar şöyle. Arkadaşlar bu kaplarda bitkiler çok güzel oluyor böyle toplayınca. Gerçekten güzel oluyor. Bunları daha önceden dikmiştim. Sedim sukuletleri şöyle. Arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün köyde işler çok. Oğlumla gideceğiz. Eşim 2 gün önce gitmişti köye. Bugün de biz gideceğiz oğlumla. Nasip olsa birazdan çıkarız. Çocukluğumun yanına, canım oğlumun yanına, kabrine. Dadaya içine girmeden yolun kenarında oğlum. Öyle arkadaşlar işte. Ne diyeyim. Oraya gidince mutlu oluyorum. Şimdi Kur'an'ını okudum. Dualarımı gönderdim. Tabii bütün herkese. Depremzede kardeşlerimizi de okudum, yolladım arkadaşlar. Allah onların mekanını cennet eylesin. Gece onları YouTube izledim arkadaşlar. Atmışlar YouTube'a. Çok üzüldüm. Gerçekten gece doğru uyuyamadım. İnsan üzülüyor. Tam 45 bin kişi vefat etmiş depremde. 45 bin kişi demek ne demek? Allah cennet eylesin. Kabirlerini, mekanları cennet olsun. Çok üzüldüm arkadaşlar. Bu YouTube kanallarını atıyordu. Bir kere açtım mıydı? Onlara bakıyorum. Üzüntüden gece yine, yine uyuyamadım. 45 bin kişi. Arkadaşlar. Hoşça kalın. Bugün de böyle olsun. Hayırlı pazarlar diliyorum. Videomu şimdi arkadaşlar yorumlarıma gelin izleyin. Köyden gelince hepinizi biliyorsunuz. Ayrı ayrı dönüş yapıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı pazarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.